Bugün hayvan gibi iyi bir telefonla karşınızdayım. Mi 11 Ultra. Bu telefonda yok yok arkadaşlar. Kamera, performans, pil, ekran hepsi çok iyi. Bu kadar iyi olmasına rağmen yine sosyal medyada bir sürü sorunla karşılaştığını bildiren, anlatan kullanıcılar oluyordu. Özellikle cihazın çok fazla ısındığını ve çeşitli hatalar içerdiğini söylüyorlar. Ben bunun aslında ne kadar doğru, ne kadar yanlış olduğunu sizlere göstermek istiyorum. Doğruluk payı var mı? Durum tam olarak nedir? Ondan bahsetmek istiyorum ama öncelikle bir parantez açayım. Bu cihaz arkadaşlar yurt dışı aldıysanız direnç yöntemi dedikleri böyle anakarta falan müdahale ettikleri bir yöntemle kayıt oluyor. Ve bu direnç yöntemiyle kayıt yaptığınız zaman, yani o müdahaleyi yaptırdığınız zaman özellikle o müdahaleden sonra bu tarz sorunların fazlaca görüldüğünü söylüyorlar. Dolayısıyla benim cihazımda böyle bir şey yok. Herhangi bir müdahale yok. Kayıtsız ama müdahalesiz bir telefon diyebilirim arkadaşlar. O yüzden bu cihazda, yani normal, gerçek, müdahalesiz Mi 11 Ultra'nın nasıl olduğunu anlatmaya çalışacağım size. Yaklaşık yarım saat oyun oynadım ben bu telefonla ve bu telefon ısınıyor mu, ısınmıyor mu, oyun performansı nasıl, bunları size anlatmak istiyorum. Yalnız oyuna geçmeden önce ben bu telefonun özelliklerinden bahsetmek istiyorum ama bütün özelliklerini saymayacağım. Zaten say say bitmez. Ben sadece performansına ve piline etki eden özellikleri neler onları anlatmak istiyorum. Şimdi bu cihazda Mi 11 Ultra'da Snapdragon 888 isimli bir işlemci var. Özellikle Snapdragon bu işlemci ve bundan sonra çıkan bir ya da iki işlemci de ısınma problemleri yaşıyor. Zaten hani cihazla alakalı değil, direkt işlemciyle alakalı ısınma problemleri olan bir durum var. Ayrıca bu cihazda ya ama çok güçlü bir işlemci, onu da belirtelim yani. Adreno 660 GPU'su var. Bunlara ek bir de 12 GB'lık bir RAM var. Yani cihaz gerçekten hayvan gibi iyi bir cihaz arkadaşlar. Çok kaslı, çok güçlü bir cihaz. Bunun yanında ekranı çok güzel. 2K ekranı var ve AMOLED ekranı var arkadaşlar. Ayrıca ekranda 120 Hz'lik bir tazeleme oranı var. Bunların hepsi günlük deneyimde oyun oynarken falan sizi fazlasıyla mutlu ediyor. Bir de bunun yanında pil performansı nasıl? Yine pilinin hızlı bittiğini, hızlı tükendiğini söyleyenler oluyordu. Bu cihazda bir kere 5000 miliamperlik bir pil var arkadaşlar. Bu pil de gerçekten boyut olarak büyük bir pil, devasa bir pil diyebiliriz. Aynı zamanda bu pilin yanında bir de onu şarj eden hızlı bir şarj teknolojisi var. Biraz daha artık geri kalmış olsa da biz 100 wattları, 120 wattları falan gördük bazı cihazlarda ama 67 watt bu arkadaşta var ve gerçekten çok hızlı şarj ediyor. Yarım saat 40 dakikalarda, 40 dakikayı bulmuyor neredeyse. Bu cihaz fulleniyor arkadaşlar. Yani pili hızlı bitse de hızlı tükenmiyor bu arada, onu söyleyeyim. Pili hızlı tükense bile yarım saatte bu telefonu fullüyorsunuz. Yine Çok güzel bir kullanım sağlıyor bu konuda. Ayrıca bu cihazın 50 wattlık kablosuz şarj desteği de bulunuyor. Yine bu da iyi. Ayrıca bu cihazda bir de ters şarj var. Yani kulaklığınızı, saatinizi bu cihazda yine şarj edebiliyorsunuz. Şimdi ben bu cihazda 25-30 dakikalık bir oyun oynadım. Daha doğrusu iki oyun oynadım. İlk oyunumuz Clash Royale isimli, böyle cihazı çok zorlamayan bir oyundu. İkinci oyunumuz ise PUBG'ydi arkadaşlar. Bu cihazı biraz daha zorladı. Full ayarlarda ben PUBG'yi oynadım. Clash Royale'de yaklaşık 10 dakika oynadım. PUBG'de yaklaşık 17 dakika falan oynadım. Ve bu değerlerde, bu oynama sürelerinde neler yaşadım onlardan bahsedeyim. Şimdi 25 dakika aralıksız bir oyun deneyimi sundu bana ve problemsiz bir oyun deneyimiydi. En başta onu belirteyim arkadaşlar. Videoda da gördüğünüz gibi oyuna başlarken cihazın pili %86 arkadaşlar. Pili %86, bunu not edelim. Sıcaklığı ise 23,5 derece. Yaklaşık 10 dakika Clash Royale oynadım ki bu cihazı çok fazla zorlamıyordu. %84'e düştü. Yani 10 dakikalık bir oyunda %84'e düştü pilimiz. Sıcaklığımız ise 26,2, 23,5'tan 26,2'ye çıktı bu sıcaklık. Sıcaklığı hissediyor muyuz? Çok böyle zorlamadığı için bu oyun sıcaklığı pek fazla hissetmiyoruz. Ben şu şeyi çıkardım. Bu arada onu söyleyeyim. Ne diyorlar? Buna kılıf diyorlar. Kılıfı çıkardım arkadaşlar. Kılıfı çıkarıp öyle oynadım ki sıcaklığı hissedeyim. Sıcaklığı hissetmiyorsunuz bu tarz oyunlarda. Devamında hemen bir de PUBG'ye geçtik. PUBG'ye geçtiğimizde burada 17 dakikalık bir oyun oynadık. Bu 17 dakikalık oyunun sonunda pilimiz %78'e düştü sevgili arkadaşlar. Yani yüzde kaçtan? %84'ten 78'e %6'lık bir kayıp oldu PUBG'de 17 dakikanın sonunda. Sıcaklık ise özellikle işlemcinin bulunduğu bölgelerde 32,1'e yükselmişti. Diğer bölgelerde ise 31 derecelik sıcaklıkları gördük. Yani daha alt bölgelerde, işlemciden uzak bölgelerde de 31 derece gördük. Yüksek sıcaklıklar mı artık bunu siz değerlendirin ama bence çok da yüksek sıcaklık değil. Ben geleyim burada hissiyatıma, deneyimime. Hissiyat konusunda sıcaklık olayını pek fazla hissetmiyorsunuz. Tabii ki 31 derecelere çıktığınızda o elinizde sıcaklık hafiften oluyor. Bu da normal. Dediğim gibi işlemci zaten ısınan bir işlemci. Yani bu işlemciyi Samsung'a da koyduğunuzda ısınıyor. OnePlus'a koyduğunuzda da bu işlemci zaten ısınıyor arkadaşlar. Cihazla ilgili bir durum kesinlikle değil. Ayrıca oyun deneyimine gelecek olursam, oyun deneyiminde deneyim üst seviyede arkadaşlar. Özellikle ekran çok iyi ya. Ekran çok iyi ve AMOLED bir ekran olduğu için gerçekten güzel bir deneyim sunuyor size. Tabii ki ben profesyonel bir oyuncu değilim. Hani oyun konusunda çok böyle aşırı size tavsiyeler ya da size aşırı özellikler veremeyeceğim ama beni fazlasıyla tatmin etti diyebilirim ki ben 13 Pro Max kullanıyorum ama çok fazla oyun oynamıyorum. Devamlı oynadığım Clash Royale var. Hani o deneyim konusu 13 Pro'dan buna geçince kesinlikle daha kötü bir cihaza geçtim hissiyatı hiç olmadı. Özellikle ekran konusunda da AMOLED'e geçtiğim için böyle daha canlı, daha renkli görüntüler görünce insan daha da böyle bir keyifleniyor diyebilirim. Ayrıca beni rahatsız eden bir şeyler oldu bu cihazda. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi arkada şöyle devasa bir kamera bölümü var. Ayrıca ekranı var. Kameranın yanında bir de ekran var. Büyük bir yer ve çıkıntısı da fazla bir yer. Şöyle oyun oynadığınız zaman, şu şekilde oyun oynadığınız zaman eliniz buradaki bölmeye geliyor arkadaşlar. Ve bu rahatsız edici olabiliyor. Tabii ki zamanla alışırsınız buna ama ilk etapta bu bölüm sizi rahatsız edebilir. Kılıf kullanırsanız o rahatsızlık daha da azalacaktır. Onu söyleyeyim. Diğer bir ikinci husus ise beni rahatsız eden, bu cihazın ekranı 120 Hz tazeleme oranına sahip. Yani bunu destekliyor. Ama oyunlarda oyun oynarken bu 120 Hz'i pek fazla göremiyorsunuz. Mesela zaten oyunun bir kere desteklemesi lazım. Bunu o ayrı mesele de. Hani PUBG'lerde PUBG oynarken en azından 90 Hz'i gören başka modeller var. Ne bileyim 120 Hz'i gören başka modeller var ama bu cihazda herhalde bunun desteği yok. PUBG oynarken sabit 60 FPS alıyorsunuz arkadaşlar. 120 Hz, 120 FPS, 90 FPS alamıyorsunuz. Onu belirteyim. Evet, bu telefonla alakalı benim anlatacaklarım bu kadar. Bu telefonla alakalı söylenen bazı şeylerin şehir efsanesi olduğunu düşünüyorum. Öyle aşırı ısınmaymış, aşırı bilmem neymiş. Yavaş, zaten yavaşlık yok. Çok akıcı bir oyun deneyimi var. O tarz şeyleri ben pek fazla doğru bulmuyorum. Ha, doğruluk tarafı şöyle olabilir. Tabii ki de adam bunları yaşayıp yazmıştır ama direnç yöntemiyle kayıt yaptıysa ya da işinin ehli olmayan biri oraya müdahale ettiyse, yani kötü bir işçilik yaptıysa bu bazı sorunlar çıkarıyor arkadaşlar. Onu tabii ki de söyleyebiliriz. Hem ısınma olsun hem normal kullanımda olsun problemler yaşayabilirsiniz. O yüzden bu cihazı aldığınızda işinin ehli insanlara teslim etmeniz de gerekiyor. Evet, videoda benim anlatacaklarım bu kadar. Bu cihazı kullananlar varsa yine deneyimlerini videonun altına yorum olarak yazabilirler. Bizden farklı deneyim yaşadılar mı? Onları da ben açıkçası bilmek, görmek istiyorum. Videoyu beğendiyseniz, video hoşunuza gittiyse bir beğen butonuna basabilirsiniz. Ayrıca bana destek olmak için kanalıma abone de olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.